Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, altı Nisan Dünya Masa Tenisi Günü kapsamında iki bin yirmi iki Tokyo Paralimpik Oyunları'nda şampiyon olan Abdullah Öztürk ve Para Masa Tenisi Milli Takımı ile Abdullah Öztürk Spor Salonu'nda bir araya geldi. Sporcularla bir süre sohbet eden Kasapoğlu, olimpiyat şampiyonu Abdullah ile masa tenisi oynadı. Diğer branşlarda da olduğu gibi masa tenisini de desteklemeye devam ettiklerini ifade eden Kasapoğlu, Türkiye'nin dört bir yanında iyi sporcuların yetiştiğini söyledi.
Her biri birbirinden kıymetli. Ama tabii en son Tokyo'da paralimpik şampiyonumuz, son iki paralimpik şampiyonu Abdullah yanı başımda. Diğer yanı başımda Nesim, son iki dünya şampiyonumuz. Ee, tabii masa tenisi e, bakanlık olarak tüm branşlar olduğu gibi önem verdiğimiz, desteklediğimiz bir alan.
Шановні панове спікери,
Video bağlantısıyla İrlanda Parlamentosu'na hitap eden Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Avrupa'nın Rusya'ya yatırımlar konusundaki kararsızlığına tahammül edemediğini belirtti. Rusya'nın ihracat için tarımsal yükleri olan gemilerin limanlardan ayrılmasına izin vermediğine dikkati çeken Zelenskiy, "Bunu neden yapıyorlar? Çünkü onlar için açlık bize, sıradan insanlara karşı bir tahakküm aracı, bir silah. Ukrayna, ihracatta dünyanın önde gelen gıda tedarikçilerinden biri. Bu sadece açık veya açlık tehdidi ile ilgili bir konu değil. Gıda kıtlığı olacak ve fiyatlar yükselecek" dedi.
це, що забезпечує звичайне життя звичайним людям. Вони послідовно знищують місця зберігання палива, розподільчі центри продуктів, знищують навіть звичайну аграрну техніку і мінують поля. Мінують постійно все. Все, що залишають.
İnanamazsınız. Çünkü bu iftira at izi kalsın hikayesinin sonucunda mutlaka o işi yapan bu iktidar yöneticileri tarafından ödüllendiriliyor.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu.
İşte günün tarifi. Ben hata değil, bu işin kasıtlı olduğunu düşünüyorum dedi bu genç.
Akşener, insanlar kaostan kaçmak için yurt dışına gidiyor dedi.
İnsanlar kendi ülkesinden, kendi devletinden koparılmış hissediyor. Bu insanlar dediği gençler. İnsanlar kaostan kaçmak için yurt dışına gidiyor.
Trafik Kazalarını Önleme Derneği Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Lora Sokkay, Ramazan ayında açlığa bağlı kan şekeri düşüklüğü, stres ve halsizliğin trafik kazalarına neden olabileceğini belirterek sürücülere uyarılarda bulundu.
Oruçluyken yolculuk yapacak e, sürücülerimize e, özellikle uyku düzenlerini e, daha iyi sağlamaları gerekmekte. Çünkü Ramazan ayında uyku düzeninde bir takım e, değişiklikler söz konusu olmak.
Hem ruhsal hem de bedensel bir ibadet olan orucun trafikte yeni ve olumlu alışkanlıklar kazanmaya vesile olabileceğini söyleyen Lora Sokkay, sürücülerde bu dönemde farkında olmadan kan şekeri düşüklüğü, tansiyon düşmesi ve buna bağlı sinirsel gerginlikler oluşabiliyor dedi.
Kan şekeri e, düştüğü zaman tabii ki e, bir de oruçluyken e, maalesef e, zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamalarını tavsiye ediyorum. E, çünkü e, bir de bu hastalığı biliyorsak şayet kendimizde e, zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamayalım.
Bu Terme Caddesi'ndeki TÜGVA yurdunda kavga çıktı da aşağıda yirmi otuz kişi var. Sopayla bıçakla saldırmışlar birbirlerine. Daha kavga devam ediyor.
Kırşehir'de gençler kavga ihbarında bulunup olay yerine gelen polis ekiplerinin sürpriz kutlama etkinliği düzenledi. Türkiye Gençlik Vakfı Kırşehir İl Temsilciliği üyesi gençler polis haftası dolayısıyla ekipler için farklı bir etkinlik planladı. yüz on iki acil merkezini arayan bir genç kavga olduğu bilgisini verdi. Gençler kavgaya müdahale için gelen ekipleri Türk bayrakları, meşale ve sloganla karşıladı. Polis ekipleri gençlerle birlikte kestikleri pastayı çevredeki vatandaşlara da ikram etti. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, İran'ın Erbil kentinde ihtiyaç sahibi ve yetim ailelere Ramazan kumanyası yardımında bulundu. İnsan Hak ve Hürriyetleri Yetkilisi Mahmut Yaşar, Ramazan yardımları kapsamında Erbil'de seksen gıda kolisi dağıtımı gerçekleştirdiklerini belirtti. Galatasaray Kulübü'nün eski yöneticilerinden Metin Öztürk, otuz Nisan'da yapılacak seçimli olağanüstü genel kurulu öncesi başkan adaylığı başvurusunda bulundu. Metin Öztürk ve ekibi, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadı'ndaki kulüp binasına gelerek adaylık başvurusu için gerekli evrakları divan kuruluna teslim etti. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Öztürk, seçimlerin Galatasaray Kulübü için hayırlı olmasını dileyerek taraftarımız bayrakları hazırlasın. Onlar sahada coşturacak, biz de işin finans ve diğer taraflarını halledeceğiz. Gayet kalabalık bir ekiple hazırız. Cuma günü de listelerimizi vereceğiz. Şu an imzalarımızı teslim ettik. Resmi adaylık sürecimiz başladı diye konuştu.
Söylüyoruz. Taraftarlarımız bayraklarını hazırlasın. Onlar sahada coşturacak. Biz de işin finans ve gerisini halledeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi gayet kalabalık bir ekiple hazırız. Ee, Cuma günü ikide de listelerimizi vereceğiz. Şu an imzalarımızı teslim ettik. Resmi adaylık sürecimiz başladı.